Kutlu e, Hakan Çalhanoğlu ile biz başlangıcı yapalım. Sayın Başkan tabii ki bazı şeyleri ifade etti. Görüştüm ama ben transfer görüşmesi yapmadım dedi. Biz o kısmın detayını geçelim istersen ama sen nasıl öngörüyorsun? Sence bu transfer sonuçlanacak mı olumlu olarak ya da olumsuz mu bakıyorsun? Tahmini olarak olumlu sonuçlanacağını düşünüyorsan da hangi bonservis bedeli bandında görüşün tamamlanacağı yönünde?
Hakan konusunda Galatasaray ısrarcı ve istekli. Ee, Okan Hoca bir kere hani on numara mevkisi diye hep adlandırılıyor ama sistemi biraz daha değiştirmeyi düşünüyor eğer Hakan gelirse. Zaten orta saha için evet, yani iki hedef var aslında belli.
altı oynayacak değil mi Hakan? altı.
Biri Hakan Çalhanoğlu, bir diğeri İlkay Gündoğan. Şu an için Galatasaray'ın aslında.
İkisi şu değil değil mi? Ya İlkay ya Hakan değil mi?
İkisi bir arada değil.
O mu yoksa ikisi aynı anda olabilir mi?
İkisi aynı anda olmaz. İkisi için çok zor, evet.
Ha, olmaz. Ha.
Yani Okan Hoca'nın aslında planı biraz daha Hakan üzerine. Bunun bazı sebepleri var. Nedir bunlar?
Açıklama onu nasıl oynatmayı düşünüyor?
E, Lemina Torreira aslında bu ikiliyi çok fazla bozmayı düşünmüyor. Çünkü Galatasaray'ın e, son haftalarda aldığı galibiyetler ve bunun dışında performansı geçtiğimiz yılın geneline vurduğumuz zaman biraz daha dengeli galibiyetleri. Hı hı. Özellikle Lemina'nın fiziksel gücü, e, Torreira'nın biraz daha öne çıkmasını sağlaması, bunlar çok büyük avantaj oldu. Bir de kadro planlamasından bahsederken şimdi Galatasaray'ın bir kanadını Barış olarak ya da Yunus olarak söylüyoruz. Bir kanatta da Leroy Sané.
Tamam.
Forvet'te Icardi veya farklı bir isim ama Okan Hoca biraz daha direkt toplarla. Yani geçtiğimiz sezon o Bayern Münih, Tottenham, Manchester United maçlarında yetmiş dakika rakibi hani adeta yerinden çıkartmayan, önde baskı kuran Galatasaray ve son on beş dakika oyundan düşen Galatasaray değil, bunu maçın belli bir bölümüne yayan, daha kontrollü oynayan, direkt sonuca giden bir Galatasaray'a yönelecek. E Hakan Çalhanoğlu da bu savunma arkasına atılacak toplar, bazen savunmadan çıkarken yaşanan problemler, bunların hepsini giderebilecek kalitede. Yani Ballon d'Or'a kadar aday olmuş bir isimden bahsediyoruz sonuçta. Sosyal medyada yaşıyla ilgili çok konuşuluyor. Hacı'nın Galatasaray'a geldi yaş bildiğim kadarıyla. Yani tabii ki kıyaslamıyorum.
otuz bir yaş yani şu anda günümüz futbolunda artık çok da değerlendirilecek negatif bir yaş olduğunu düşünmüyorum ben şahsen.
Ve Şampiyonlar Ligi finaline kadar hepsinde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz.
Hani bir de o dönemki otuz bir yaşla şu anki otuz bir yaş arasında çok büyük fark olduğunu düşünüyorum.
Çok büyük fark.
Artı son üç sezonda iki kere Şampiyonlar Ligi finali oynayan takımın senin ifade ettiğin gibi merkezdeki oyunu yönlendiren bir numaralı oyuncusu.
Ki Hakan ayrılmak istedikten sonra her takımında tabii ki kadrosunda yer vermek isteyeceği bir oyuncu. Ama e, şöyle bahsedeyim ben. Galatasaray yirmi milyon euronun biraz daha altında. Yani on beş milyon euro, on altı milyon euro civarında bir rakamla bu transferi bitirmek istiyor. Tabii ki bu görüşme, bu konuşma, bu sohbet biraz daha artık basına yansıdığı için İtalyan medyası da otuz otuz beş milyon eurolardan bahsediyor.
Tabii.
Ama süreç Galatasaray açısından biraz daha bekleyerek devam edecek. Hakan'ın Galatasaray'da oynama isteği var. Türkiye'ye gelmek istiyor. Her röportajında Galatasaraylı olduğunu zaten söylüyor. Aynı İlkay Gündoğan gibi. Ee, doğru zaman mı? Sanırım artık doğru zaman. Çünkü Galatasaray'ın bu sezonki transfere başlangıcı Leroy Sané ile beraber biraz daha Avrupa hedefinin ne kadar reel olduğunu kanıtlama açısından bence çok kritik bir eşikti. Galatasaray artık Osimhen'in ikna etmek için de şundan bahsediyor. Biz yıldızlarla dolu bir kadro kuruyoruz. üç yıllık lig şampiyonluğunun yanı sıra artık bizim hedefimiz Avrupa.
Ama ben sana şunu rica edeceğim. Orta sahayı e, yapabilir misin? Yani Hakan'a nasıl yapacaksın? Nasıl oluyor?
Şöyle, Okan Hoca'nın Şimdi planlarda Sara da çok konuşuluyor. Hani Sara'ya bu planlamada nasıl yer bulacaksınız?
Tabii.
Bu arada Sara'ya Premier
Hayır, Sara'ya yer bulmaydan ziyade üçlü orta sahada Hakan nerede, Lemina nerede, Torreira nerede veya Sara nerede fark etmez yani.
Evet.
Ben o şekilde söylüyorum.
Ee, şöyle Hakan Çalhanoğlu geldikten sonra ben Okan Hoca'nın Lemine'yi onu biraz daha yanında kullanırken hani biraz daha Torreira ile beraber ikisini aslında ön tarafa gönderebileceğini. Çünkü Hakan on numara pozisyonu veya rakip ceza sahası çevresinde çok fazla golle buluşan bir oyuncu değil. Hı. Uzaktan şutlarıyla çok etkili bir isim. O yüzden Torreira'nın bu son haftalardaki performansını hatırlayalım. Rakip ceza sahasını karıştırması, ön direğe koşuları. Biraz daha Torreira'da hem ön alan baskısında hem belki de o koşularından faydalanacak. Ama e, şimdi Sara çok konuşuluyor. Sara'ya Premier Lig'den ilgi var ama Okan Hoca'nın kadroda mutlak kalmasını istediği bir oyuncu. Sara da bu planlama içerisinde çok önemli bir yer alacak. E, Galatasaray'ın bu sezon altmışa yakın maçı olacak. Şimdi Süper Lig'deki maç sayısı, Şampiyonlar Ligi'nde sekiz maç sayısı, Türkiye Kupası.
Doğru.
En az sekiz.
Evet yani Gal- İnşallah daha fazlası olur.
İnşallah sekizle kalmaz.
Ama Galatasaray'ın bu kadro planlamasında çok geniş bir rotasyona ihtiyacı var. E şimdi Kerem Demirbay ayrıldı. Galatasaray'ın orta sahasını sayarsak Berkan Kutlu, Kaan Ayhan ikilisi. Yani orada da kullanmak isterseniz. O yüzden buraya geniş bir rotasyon gerekiyor. Benim aldığım rakamlar yirmi milyon euroya yakın ama on beş yirmi milyon euro bandında. Hakan için de yıllık ücret olarak konuşulan on milyon euroya yakın bir ücret. Ee, Suudi Arabistan ve Katar'dan ciddi şekilde ilgi olmasına rağmen ailesiyle beraber yaptığı konuşmada kariyerini orada devam etmek istemiyor. Ama Hakan süreci bugün itibariyle çok kolay bitirilecek bir transfer mi? Bence bu konuşmalar sonrası biraz daha süreç uzayabilir. Bunu unutmamak gerek ama Galatasaray'da en kritik nokta şu. Osimhen'den gelecek yanıta göre oyunculara bonservis ödenecek. Yani Galatasaray'ın bundan sonraki transfer rotası Osimhen'in iki dudağının arasından çıkacak karara bağlı.
Sayın Abdullah Kavukçu da bugün biz de bir süremiz var. Biz de bir süre verdik tabii ki Osimhen'e diye bahsetti. O süre hakkında bilgin var mı senin?
Ben o sürenin çok kolay bir şekilde sonuçlanacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz yıldan örnek vereyim. Neden? Ee, Napoli'de biliyorsun o transfer sürecinde kadro dışı kaldığı dönem Avrupa'dan takımlar ilgilendi, olmadı. Son gün Suudi Arabistan'a imza atacak, olmadı. Ve bir piyango Galatasaray Osimhen'i kadrosuna kattı. Osimhen şu an tatilde. Buradan ayrılmadan önce son gün bu e, durumun netleşeceği söylenmişti ama Avrupa'dan şu an İngiltere Premier Ligi hayali olsa on iki on üç milyon euro bandı için yirmi milyonun üzerinde bir ödeme yapılması gerek takımlar tarafından. Manchester United'da, Chelsea'de buna yanaşmıyor. Juventus için yetmiş beş milyon euro geçerli değil çünkü İtalya'ya bağlı değil madde. Vlahovic'i gönderirlerse yüz milyon euroya yakın bir bütçe ayırma ihtimalleri bulunuyor. Ama Napoli direkt olarak rakibine verir mi dersen orası tabii ki biraz soru işareti. Ben Osimhen sürecinin çok kolay bir şekilde sonuçlanacağını düşünmüyorum. Ama Galatasaray'ın da bu kadar e, kaybedeceği bir vakti yok. Çünkü Okan Hoca özellikle kamp dönemine kadar, ki bu Temmuz'un ilk haftası oluyor, kaleci transferiyle beraber Osimhen'in durumunun netleşmesini istiyor. Çünkü veli Osimhen'li kadro başka, Osimhen'siz kadro başka. Galatasaray'ın son haftalardaki oyunu iki yıldır birlikte oynayan oyuncu grubundan çok ayrıydı.
Yani Lemina Torreira ile iyi oynadı ama onun öncesinde hani Osimhen'e uzun oynanan, Osimhen'in rakip yarı alanda kurduğu baskı, savunma üzerine kurduğu baskı ve Osimhen'in sonuçlandırmasıyla e, oynanan bir organizasyonda. O yüzden Osimhen Galatasaray'ın rotasını tamamen belirleyecek kararıyla. Şimdi Osimhen transferi olmadan önce Okan Hoca'nın planlaması Icardi ve Batshuayi üzerineydi. Ama Osimhen piyangosu geldiği anda Okan Hoca taktiği değiştirin dedi.
Tamam.
Hakan Çalhanoğlu'nda Inter'den ayrılma ihtimali ortaya çıktığı anda Hakan'a bu takımda ben bu sistem içerisinde yer bulurum düşüncesiyle hareket ediliyor. Bu da çok doğal.
Ama sen az önce bir ideal on bir hücum hattı falan sayarken tek bir santrfor saydın, Icardi saydın. Yani Osimhen denklemden çıkarttın.
Süreç öyle.
Ben de Osimhen'in Galatasaray'la anlaşmayacağı ve başka bir takıma gideceğini düşünmekle birlikte olmazsa bile Sayın Abdullah Kavukçu'nun ifade ettiği bizim B planımız hazır diyor.
Evet.
Hatta ve hatta bilmiyorum ne kadar doğru ama konuşulan isim Jonathan David olarak da konuşuluyor. Netice itibariyle Galatasaray bir üst düzey santrfor ya da forvet adını ne koyarsak artık alacak. O alacağı yüksek meblağlı forvet de ideal on bir oyuncusu olarak alınmıyor mu?
Şöyle Jonathan David için bahsedeyim örneğin. Galatasaray resmi teklif yapmadı. Sadece Jonathan David'in şartlarını öğrenmişti.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın ana planı hala Osimhen. Oradan gelecek yanıt. Jonathan David için evet, Jonathan David'in hatta benim öğrendiğim rakamlar şu şekilde.
Tamam, Osimhen olmazsa diye konuşuyorum şu anda.
Yıllık on milyon euro, on beş milyon euro da imza parası istiyor. Çünkü oyuncunun düşüncesi Lille'den eğer zaten kontratım bitmeden ayrılacak olsaydım kırk milyon euroya yakın bir bonservis bedelim olurdu.
Doğru.
Ve Avrupa'yı beklemek istiyor. Hayali Premier Lig, İtalya ile anlaşamadı. O yüzden orası biraz bekliyor. Ama Okan Hoca'nın istediği profil bir kere Icardi kampa artık net olarak tam hazır halde gelecek. Bu çok önemli. Ve kendisini kanıtlamak istiyor tekrar.
İlk günü itibariyle tam hazır geliyor yani.
Tamamen hazır geliyor. Bu Galatasaray için bence en önemli kriter ve haber. Okan Hoca şimdi Osimhen kalırsa nasıl bir planlama yapacak? Bu sezon oynadığı maçların bazılarını hatırlayalım. Çok fazla yan yana oynayamadı ama Icardi biraz daha Osimhen'in arkasında zaman zaman savunmaya gelip top çıkartan, ceza sahası içine top taşıyan, oyunun temposunu, ritmini düşüren bir e, taktik disiplin içerisinde oynamıştı.
Evet.
Ama evet, evet.
Ama orada üçlü oynamışlardı hatırla. Yunus ve Barış galiba kanatlarda oynamıştı.
Kanat bek oynamıştı. Okan Hoca'nın planı şu anda dörtlü oynamak. Bunu net şekilde söyleyebilirim.
Tabii.
E, çünkü son haftalarda alınan performanslar ama devre arası yapılan transferlerin bazıları üçlü için, bazıları dörtlü için.
O zaman dört bir üç iki mi?
Şu anki sistem biraz daha aslında dört üç üçe evrilecek şekilde.
E nasıl olacak peki alınacak forvetle birlikte?
Ee, orada şunu söyleyeyim. Okan Hoca'nın aslında eğer benim de hani e, tahminim eğer olmazsa Osimhen orada biraz daha kanatlarda da oynayabilen bir forvet oyuncusu.
Hmm.
Mesela Romulo ismi konuşuluyordu. Çok yüksek bir rakam. Evet ama Romulo tam bahsettiğimiz hem en uçta oynayan hem fiziksel kapasitesi üst seviyede bir oyuncu hem kanatlarda da oynayabiliyor. Bu tarz bir oyuncu. Bunun dışında henüz görüşülen oyuncular yok ama Okan Hoca'nın da yönetiminde elinde bir liste var. Osimhen'den gelecek yanıtla belli olacak. Ama
Morata'nın durumu Osimhen'e bağlı mı?
Morata'nın durumu sezon sonu itibariyle aslında biraz öyleydi. Çünkü Morata iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda oynamak istediği için direkt olarak on birde oynamak istiyor.
Icardi ile o forma rekabetinde görüyor. Ama Osimhen kaldığı takdirde Morata'nın kalma ihtimali düşüktü. Şu dakika itibariyle şu bilgiyi de söyleyeyim. Morata Galatasaray'dan ayrılmak isterse Galatasaray bir ücret kazanacak buradan. Bir ücret isteyecek. Çünkü e, kontratı gelecek yıl Haziran ayına kadar.
Hmm.
Bir yıllık bir sözleşmesi bulunuyor. Allegri geldi. Juventus'ta beraber çalışmışlardı. Orada çok iyi performans göstermişti. O belki Milan'da tekrar şansını denemek ister. İtalya, İspanya takımlarıyla adı anılıyor. Ama Morata defteri şu an için resmi teklif gelmese de ben Galatasaray'da devam edeceğini pek fazla düşünmüyorum.
O zaman mecburen Galatasaray bir santrfor alacaktır.
Galatasaray kesinlikle santrafor alacak. Osimhen, bak bir kez daha altını çizeyim. Osimhen kaldığı takdirde Morata ayrıldı. Icardi, Osimhen var. Galatasaray son günde olsa hücum hattının farklı bölgelerinde oynayan bir oyuncu daha kadrosuna takviye edecek.
Hmm.
Çünkü üç kulvar var. Icardi lig için çok önemli, Şampiyonlar Ligi için önemli ama Osimhen'e, e, Osimhen tipinde forvet bulamasanız da Osimhen'le beraber zaman zaman saha içine görev vereceğiniz bir oyuncu arayışı olacak. Yani Galatasaray'ın ben Sané dışında beş hamle birden yapmasını bekliyorum.
İlkay ile ilgili son durum nedir?
Ee, İlkay Gündoğan aslında geçen yıl çok ciddi şekilde görüşülen bir oyuncuydu. Ama şimdi ben İlkay'ın yakınlarıyla da yaptığım konuşmada öğrendiğim iki bilgi vardı. Sen Avrupa futbolunu İlkay'ı çok daha yakından takip ettiğin için e, belki sen de teyitleyebilirsin. Şöyle iki hayali vardı Manchester City'den ayrılırken. Biri Barcelona'da oynamak, biri Galatasaray'da oynamak. Hı hı. Barcelona'da oynama hayalini gerçekleştirdi. O dönem Galatasaray bir teklif götürdü. Ama Pep Guardiola olan o özel ilişkisi, iletişim sayesinde tekrar Manchester City'yi tercih etti. Şöyle bir yıl daha kontratı bulunuyor. Ee, Okan Hoca bu kez dedi ki eğer bizim önereceğimiz mali şartlara uyuyorsa, bu mali şartlardan kastım da şu, benim öğrendiğim rakam beş beş buçuk milyon <clears throat> yıllık ücret karşılığında eğer kabul ederse bonservis olmadan çıkacak şekilde olma ihtimali bulunuyor.
Hmm. Bonservisi olmayacak galiba.
Ama hala öncelik şu an bir fırsat olarak ortaya çıktığı için otuz bir yaşında henüz milli takımın kaptanından bahsediyoruz, Hakan Çalhanoğlu. Ama İlkay Gündoğan da bu çok önemli. Galatasaray'ın şartlarına uyacak şekilde geliyorsa. Şimdi bazen biliyorsun işte Osimhen için her şeyi zorlayabiliyorsunuz şartları. Ama İlkay için böyle şart zorlama gibi bir durum yok. Eğer Galatasaray'ın şartlarına uyuyorsa.
İlkay nasıl bakıyor şu an itibariyle bu teklife, beş buçuk milyon avro civarındaki yıllık ücreti?
Manchester City'den e, eğer yani gelecek yıl planlamasında yoksa İlkay da Galatasaray'da oynamak istiyor. Suudi Arabistan fikri yok şu anda.
Hmm.
O yüzden İlkay Gündoğan, Hakan Çalhanoğlu arasında yani şu an Galatasaray'ın hani iki tarafta da iletişimini hala sürdürdüğünü söyleyebilirim ben. Bir problem yok.
Peki e, var mı bizim ekleyeceğimiz bir durum buraya dair? Kalmadı değil mi? Yani senin var mı ekleyeceğin?
Kaleci konusu çok konuşuluyor biliyorsun.
Kaleci konusu doğru.
Şöyle, e, şimdi Uğurcan'dan bahsetti zaten Erdal abi. Galatasaray'ın aslında gündemindeki ilk isim Petrovic'ti. Strasbourg'da çok iyi oynadı. Chelsea'ye geri döndü. E, Maignan transferi gerçekleşmedi. Chelsea'de şimdi Jorgensen sanırım en fazla şans bulan kalecilerden bir tanesi olacak. Amerika kampına götürülmedi Petrovic. Galatasaray satın alma opsiyonuyla kiralamak istedi. Ancak Chelsea kulübü direkt olarak bonservisiyle yollamak istiyor. Benim öğrendiğim rakam yirmi bir yirmi iki milyon pound istediği ücret. Yaklaşık yirmi beş milyon euro. Benim son yaptığım konuşmalar neticesinde ortaya çıkan tablo biraz da Galatasaray'da bu sezonki kaleci transferinin satın alma opsiyonuyla kiralanma şeklinde olacağı. Galatasaray satın alma opsiyonuyla kiralamak için Petrovic konusunda görüşmelerini yapıyor. Birinci sıradaki kaleci Petrovic. İkinci sırada Ter Stegen var. Ter Stegen'in yıllık kazancı on iki milyon euro. Juan Garcia'yı Espanyol'dan transfer ettikten sonra şu an üçüncü.
Bu yıllık kazanç on iki milyon euro net mi?
Net. Net rakam.
Hmm.
Çok yüksek meblağ. Yani bir kaleci transferi için ki
Nasıl paralar?
Ama Barcelona'da Erdal abi o on iki milyon euroyu ikinci veya üçüncü kaleci durumuna düşüyor şu an Ter Stegen.
evet.
O bütçeyi oraya ayırmak istemiyor. Çünkü Barcelona'da finansal anlamda La Liga'nın kontrolü altında şu anda.
Evet yani ve yeni kaleci transferi yaptılar.
Evet.
O yüzden ayrılma ihtimali bulunuyor ama çok acele karar vermiyor. Zaten e, hem İspanyol basınına yaptığı açıklamada da burada kalıp forma rekabetinde yer almak istiyorum diyor ama çok zor. Iñaki Peña ayrılacak ama Galatasaray'ın şu an böyle bir gündemi yok. Bunu tekrar etmiş olabilirim. E, ama Ter Stegen konusunda Barcelona bir kolaylık sağlayıp eğer satın alma opsiyonuyla kiralanması ve ücretin belli bir bölümünün ödenmesi karşılığında bu transferi onaylarsa, Ter Stegen de kabul ederse o da gündemde. Ama on iki milyon euro şu an için Galatasaray'ın bir kaleciye ödeme fikri yıllık ücret olarak yok. Çünkü takımın maaş dengesi. Bir de şu çok konuşuluyor veri, çok kısa onu ekleyeyim. Osimhen için ayrılan bütçe eğer Osimhen gelmezse yetmiş beş milyon euro her yere harcanacak mı? Hayır, bu Osimhen'e özel bir bütçe. Çünkü burada sponsorlardan alınacak destekler var. Galatasaray, evet yani Galatasaray'ın evet çok iyi bir transfer bütçesi var ama Osimhen için durum biraz daha farklı.
Sponsorlarda sadece Osimhen oluyor destek.
Oradan gelecek destek anlamında. Galatasaray Napoli ile yaptığı görüşmede bu yetmiş beş milyon euro geçerli mi yoksa biraz daha düşük rakam mı? Bunu öğrendi. Bir ikincisi de kaç taksitte ödenebilir? Çünkü bir kere de o parayı ödemek istemiyor. Bu limitlerin e, hani neredeyse kapanacağı kadar yüksek meblağdan bahsediyoruz. Galatasaray bunu üç yılda ödemeyi düşünüyor. Benim de öğrendiğim Napoli üç yılda ödeme koşulunu Avrupa için kabul ediyor. Şu an sıcak bakıyor ama karar Osimhen'de. Napoli'de değil sadece.